Herkese merhaba. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kıymalı harika bir karnabahar yemeğim var. Kıymalı karnabahar yemeği için gerekli malzemeler: bir küçük boy karnabahar, iki yüz gram kadar kıyma, bir adet yemeklik doğranmış kuru soğan, bir yemek kaşığı salça, tuz ve karabiber. Yemeğimizin yapımı için soğanları kavurmak için tavaya yağ alıyoruz ve soğanları ekleyip kavuruyoruz. Ardından salçayı ilave ediyoruz. Kavrulan salçaya kıymayı ilave ediyoruz. Kıyma da kavrulduktan sonra karnabaharları tencereye ekliyoruz. Bir süre karıştırıp tuz ve karabiberi ekliyoruz. Ve ardından bir su bardağı kadar sıcak su ekliyoruz. Tencerenin kapağı kapalı olarak kısık ateşte pişiriyoruz. Ve yemeğimiz hazır. Deneyen herkese afiyet olsun.